Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 25 Mart Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Yeni Alman hükümeti günlük maksimum 8 saatlik çalışma süresi yerine haftalık bir maksimum çalışma süresi belirlemeyi tartışıyor. Alman Perakende Birliği bu değişikliğin hem işverenler hem de çalışanlar için kazançlı bir durum olacağı görüşünde. HDE Başkanı Alexander von Preen bu değişikliğin Avrupa Birliği yasalarına uyumlu olduğunu vurguladı. Öte yandan yeni hükümetin önerdiği bir başka değişiklik fazla mesailere verilecek vergi muafiyeti. Ayrıca part-time çalışanların çalışma saatlerini artırmaları için işverenlere vergi teşvikleri sunulması da gündemde. Ancak Alman Sendikalar Birliği DGB bu değişikliklerin çalışanların sağlığını olumsuz etkileyeceğini ve vergi muafiyetinin de çoğu fazla mesainin ödenmemesi nedeniyle bir yarar sağlamayacağını belirtiyor. DGB çalışma saatlerinin sağlık ve özel hayatı koruyacak şekilde düzenlenmesi gerektiğini savunuyor. Son olarak DGB'nin yaptığı bir araştırmaya göre Almanya'da çalışanların neredeyse yarısı fazla mesai yapıyor. Çalışanların %20'si haftada 1 ila 5 saat fazla çalışırken %24'ü ise 5 saatten fazla mesai yapıyor. Die Linke Partisi'nin Şubat ayındaki Bundestag seçimlerinden elde ettiği başarı hızla kayboluyor. Bunun nedeni sol görüşlü hükümetlerin yer aldığı Bremen ve Mecklenburg-Vorpommern eyaletlerinin eyaletler meclisindeki oylama tutumları. Junge Welt'in haberine göre geçen hafta Die Linke Bundestag'da Almanya'nın silahlanmasını amaçlayan anayasa değişikliklerine karşı oy kullanırken, Cuma günü aynı parti Eyaletler Meclisi'nde Birlik, SPD ve Yeşillerin planını destekledi. Bu durum Berlin'deki sol gençlik tarafından tepkiyle karşılandı. Gençlik Örgütü Bremen ve Mecklenburg-Vorpommern'deki önde gelen parti politikacılarının istifa etmelerini ve partiden ayrılmalarını istedi.
Berlin Gençlik Birliği bu oylamanın sosyalist bir partinin değerlerine aykırı olduğunu belirtti. Ayrıca Almanya'nın Filistin'deki soykırımdaki rolüne de dikkat çekerek sosyalist bir partinin asla militarizme taviz vermemesi gerektiğini vurguladı. Gençlik Örgütü parti yönetiminden bu tutumla ilgili olarak disiplin süreci başlatılmasını talep etti. Die Linke içindeki huzursuzluk sadece gençlikte değil, parti üyeleri arasında da yaygın. Son olarak Die Linke Partisi'nin içindeki Komünist Platform, Bremen ve Mecklenburg-Vorpommern'deki bakanların oylama tutumunun sadece kişisel kariyer çıkarları için yapıldığını ifade etti. Almanya'da 23 Şubat seçimlerinin ardından parlamento ilk kez bir araya geldi. 630 sandalyeli yeni meclis önceki döneme göre daha küçük ancak hala büyük ölçüde yaşlı, erkek ve göçmen kökenli olmayan vekillerden oluşuyor. Meclisin en genç ismi 23 yaşındaki Sol Partili Luke Hoss oldu. Bavyera'nın muhafazakar Passau kentinden seçilen Hoss, yoksullukla mücadeleye odaklanmak istiyor. 11 bin euroluk maaşının büyük kısmını bağışlayacağını söyleyen Hoss, gençlerin karar alma süreçlerinde daha fazla yer alması gerektiğini savunuyor. Mecliste 30 yaş altı 46 milletvekili var. Bu sayı önceki döneme göre %7,5 artış gösterse de hala toplumun yaş ortalamasının gerisinde kalıyor. Yeni mecliste milletvekillerinin %20'si hukukçu, %17'si ekonomiyle ilgili mesleklerden. Ancak işçi kökenli vekillerin oranı sadece %3. Bu oran 1949'da %18 idi. Siyaset bilimcilere göre bu, siyasi partilerin daha çok akademisyenleri cezbetmesiyle ilgili. Göçmen kökenli milletvekillerinin oranı %11,6'da kaldı. Oysa Almanya nüfusunun %30'u, seçmenlerin %14,4'ü göçmen kökenli. Temsil açığı özellikle sağ partilerde daha belirgin. Yeşiller Partisi göçmen kökenli vekil oranı en yüksek olan parti. Uzmanlara göre göçmenler ve kadınlar hem federal düzeyde hem yerel yönetimlerde siyasi temsilde en dezavantajlı grup. Irkçı söylemler ve sağa kayış birçok insanın siyasetten uzaklaşmasına neden oluyor. Bu da katılımın ve temsiliyetin daha da zayıflamasına yol açıyor.
Türkiye'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve görevden alınmasına karşı protestolar 6. gününde de devam ediyor. İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere birçok şehirde on binlerce insan sokaklara çıkarak İmamoğlu'nun serbest bırakılmasını istedi. Protestocular hükümet istifa gibi sloganlar attı. ARD kanalının haberine göre İstanbul'da binlerce üniversite öğrencisi bir protesto yürüyüşüyle belediye binasının önündeki merkezi miting alanına yürüdü. Ankara'da da televizyon görüntülerinden anlaşıldığı üzere binlerce kişi tekrar sokağa çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en güçlü rakibi olarak görülen İmamoğlu, hakkındaki yolsuzluk ve terör suçlamalarına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi İmamoğlu'nu 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimleri için aday gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul'daki mitingde hükümete yakın markalara karşı boykot çağrısı yaptı. Bu markalar arasında bir kahve zinciri ve akaryakıt şirketi de bulunuyor. Hükümet ise protestoları şiddet hareketi olarak tanımlıyor. Gösteriler birçok şehirde yasaklandı. İçişleri Bakanlığı'na göre şu ana kadar 1000'den fazla insan gözaltına alındı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesine hakaret iddialarıyla 43 kişi daha gözaltına alındı. Erdoğan gösterileri bir şiddet hareketi olarak nitelendirdi ve muhalefetin protesto çağrıları nedeniyle sorumlu tutulacağını açıkladı. İmamoğlu'nun tutuklanması sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da tepkiyle karşılandı. AfD'nin oy oranı %23,5'a dayandı. Kamuoyu araştırma şirketi İNSA'nın anketine göre ırkçı faşist parti AfD'nin oy oranı %23,5'e yükseldi. CDU-CSU 27 ile en güçlü parti konumunu korurken AfD ile arasındaki fark yalnızca 3,5 puana düştü. Kamuoyu araştırma şirketi İNSA'nın yaptığı anketin sonucunda Hristiyan Birlik Partilerinin oy oranı %27, AfD'nin %23,5, Sosyal Demokrat Parti'nin %14,5, Yeşillerin %12 ve Sol Parti'nin %10,5 olarak belirlendi. İNSA Başkanı Hermann Binkert, Bild gazetesine yaptığı açıklamada bunun İNSA araştırmasında AfD için ölçülen en yüksek oran olduğunu söyledi.
CDU-CSU'nun %27'lik oy oranının 6 puanının CSU'dan geldiğine işaret eden Binkert, AfD şu anda %23,5'ta. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ile Hristiyan Sosyal Birlik Partisi'ne ayrı ayrı bakarsanız AfD %21 seçmen desteğine sahip, CDU'dan bile 2,5 puan daha güçlü ifadelerini kullandı. Almanya'da 23 Şubat'ta yapılan genel seçimlerde CDU-CSU %28,5, AfD %20,8, SPD %16,4, Yeşiller %11,6 ve Sol Parti %8,8 oy almıştı. Sahra Wagenknecht İttifakı BSW ile Hür Demokrat Parti FDP %5 olan seçim barajını geçemeyerek parlamento dışında kalmışlardı. Güzel yalanlar, mitler, saçmalıklar, kandırmalar. Siyasette gerçeğe aykırı söylemler toplum üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Buna kesin bir cevap vermek mümkün değil. Ancak Freitag gazetesine göre utanmazca uydurulan yalanlar habercileri çileden çıkarıyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisi doğru? A. Friedrich Merz göç politikasındaki dönüşümünü AfD'nin oylarıyla kabul ettirmek zorunda kaldı. B. Seçim kampanyasında göç büyük bir rol oynadı çünkü konu insanları endişelendiriyor. C. Seçim kampanyasında göç konusu neredeyse hiç gündeme gelmedi. Cevap elbette C. Çünkü geçtiğimiz aylarda en büyük yalanlardan biri bireysel saldırılar karşısında sığınma politikalarının sertleştirilmesinin işe yarayacağına inanılmasıydı. Bir diğer yalan ise Almanya'da sığınma başvurularının ciddi şekilde sınırlandırılmasının göç politikasıyla ilgili olduğu iddiasıydı. Gerçekte bu ülkenin yaşlı ve hastalarına bakmak, emeklilik sistemini ayakta tutmak ve yaşlılar cumhuriyetine dönüşmemek için her yıl en az 400 bin göçmene ihtiyacı var. Kendimize dürüst olmalıyız. Göç konusunu sürekli olarak sığınma politikası veya güvenlik politikaları gibi diğer meselelerle karıştırmamalıyız. Gelelim diğer konuya. Ocak ayında Yeşillerin Başbakan adayı Robert Habeck, Spiegel'e verdiği röportajda Alman siyasetçilerin sevdiği bir masalı tekrar etti. Alman ordusunun son yıllarda yıpratıldığını söyledi ve savunma için gayri safi yurt içi hasılanın %3,5'inin harcanmasını talep etti.
Ancak gerçek şu ki son 10 yılda savunma bütçesi kadar büyüyen başka bir alan olmadı. 2023'te Almanya dünya genelinde silahlanma harcamalarında 7. sırada yer aldı. 56 milyar dolar ile Almanya, İngiltere dışında Avrupa'daki tüm ülkelerden daha fazla harcama yaptı. O zaman çökertilen şey neydi? Eğer büyük koalisyon şimdi askeri harcamaları borç freninden muaf tutma kararı alıyorsa bu bir çılgınlıktır. Onlara şunu söylemek istiyoruz. Bu parayı silahlanmaya değil, küresel açlık krizine harcayın. Uzmanlara göre sadece 14 milyar dolarla en acil ihtiyaçlar karşılanabilir. Bu miktar dünya genelindeki 2 günlük savunma harcamasına eşittir. Bir diğer konu, inşa et, inşa et ya da engelle. SPD'nin ve CDU-CSU'nun konut sıkıntısı ile ilgili politikaları sadece göz boyama. SPD'nin sloganı inşa et, inşa et, inşa et, hızla yükselen kiralara karşı ana çözüm olarak sunuluyor. Ancak SPD'li Bayındırlık Bakanı Klara Geywitz döneminde hedeflenen yıllık 400 bin yeni konut her yıl 100 binin üzerinde eksik kaldı. Ayrıca yeni inşaatla kira düşüşü arasındaki bağlantı da yanlış. Çünkü inşa edilenler çoğunlukla yüksek gelirli kesim için geniş daireler. Acil ihtiyaç duyulan uygun fiyatlı konutlar eksik. Yeni sosyal konutlar bile durumu değiştiremiyor. Sayıları 2006'dan beri neredeyse yarı yarıya düştü. Ama SPD ve CDU çözüm üretmek yerine muhtemelen birlikte hareket ederek engel olacaklar. Kira üst sınırı kamu yararına konut şirketlerine yatırım ya da Berlin'deki büyük konut şirketlerini kamulaştırma gibi çözümler yine rafa kalkacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.